Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Molamızı verdik, dinlendik, resetlendik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda da Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S dışında işte TEOG, Bursluluk, S B S, O K S vesaire buralarda sorduğu soruları çözmeye devam ediyoruz. Hemen vakit kaybetmeden altıncı sorumuzla devam edelim. Uzunlukları yedi yüz santimetreden fazla olan eşit uzunlukta iki demir çubuk hiç artmayacak biçimde biri otuz santimetre, diğeri otuz altı santimetre uzunluğundaki eş parçalara ayrılmıştır. Ne yapıyorduk soruyu çözerken? Bize verilen bilgilerden önemli olan, önemli olarak gördüğümüz yerleri işaretliyorduk. Bakın birinci önemli olan kısım yedi yüz santimetreden fazla ve eşit uzunlukta iki tane demir çubuk var. Eşit uzunlukta ve bunları hiç artmayacak şekilde kullanacak. Birini otuz santimetre, diğerini otuz altı santimetre uzunluğundaki eş parçalara ayırmış. Oluşan eş parçalar kullanılarak görseldeki dört ayaklı tabureler yapılmıştır. Buna göre bu eş parçaların tamamı kullanılarak, bakın tamamı kullanılmış. İşte eş parçalara böldüm. Ayaklardan birkaçını kullanayım, birkaçını kullanmayayım. Yok, hepsini kullanacağız. En az kaç tane tabure yapılır? Şimdi öncelikle bu tabureler için dörder tane ayak lazım. Bakın bir, iki, üç, dört tane ayak lazım. Ve yeşil tabureye baktığımız zaman her ayak otuz santimetre ise otuz çarpı dört bir tane tabure için yüz yirmi santimetre bize demir çubuk gerekiyor. Bu bir tane tabure için. Şimdi kırmızıya bakalım. Üzeri kırmızı olanı. Yine dört tane ayağı var ve her bir ayak otuz altı santimetre. Bu ne demek? Bakın otuz altıyı dört ile çarparsam bir tane tabure için yüz kırk dört santimetre demir çubuk lazım. Şimdi bizler demir çubuk kullanacağız. Bu demir çubuklara bakın. Birincisi için yüz yirmi. Şunlar demir çubuk olsun. yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi. Bakın bunların her biri de birer tabure olsun. Bu şekilde ilerleyecek. Diğeri ise bakın kırmızı olan ise o da yüz kırk dört. Birazcık daha uzun yüz yirmiden. yüz kırk dört, yüz kırk dört. Bu şekilde ilerleyecek. Ve bunlar arkadaşlar bakın sorunun başında ne diyordu bize? Eşit uzunlukta iki demir çubuk demiş. Eşit uzunlukta. Bunları ucuca birleştirdiğim zaman ileride bir yerde eşitlenecek anlamına gelir. Bakın şunlar yüz yirmi yüz yirmi nasıl ilerler? Bir tane koysam yüz yirmi. İki tane koysam yüz yirmi yüz yirmi iki yüz kırk birleştirdiğimi düşünüyorum bakın. Üç tane koysam üç yüz altmış. Yani burası yüz yirminin katı olacak. Şimdi alt tarafta aynı şekilde bakın bir tane koysam yüz kırk dört. iki tane demir çubuk olsa, yani iki tane tabure için kullandığım demir çubuğu düşünsem yüz kırk dört, yüz kırk dört, iki yüz seksen sekiz. Burası da aynı şekilde yüz kırk dördün katı olacak. Yani biz, bizim yüz yirminin katlarını ve yüz kırk dördün katlarını incelememiz gerekiyor ve en sonda bunlar eşit uzunlukta dediğine göre en sonda bunlar ne yapacak değerli arkadaşlar? Bir yerde birleşecek. Yani benim yüz yirmi ve yüz kırk dördün, bakın şuraya kocaman yazayım, ortak katlarını kullanmam lazım. Şimdi ortak katını bulacağım ama bunların bir tane ortak katı yok ki. Bir sürü var. Bir sürü. Bir tane bulduktan sonra bakın sonsuza kadar gidecek ortak katlar. Peki hangisini seçeceğim? Bakın altını çizmiş. En az kaç tane tabure yapılır diyor. E ben az sayıda tabure yapmak istiyorsam bu demir çubuklarımın da küçük olmasını, yani kısa olmasını isterim ki az sayıda taburem olsun. Yani ben ortak katları bulduktan sonra bunların içerisindeki en küçüğü seçeceğim ki az sayıda tabure oldu. Bakın en küçük ortak kat kelimesini bulduk. Bu ne demekti bize? Ekok. Yani diyor ki sen bu soruyu çözmek istiyorsan ekok yapmalısın diyor. En üstte yapalım bakın. yüz yirmi ve yüz kırk dördün ekokunu. Hemen yüz yirmi, yüz kırk dört yazdım. Bunları da böl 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 bitmez şimdi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kısa yol bilmiyorsak, üslü sayılarda kafamız karışıyorsa vesaire buradan yapmamız gerekiyor. ikiye böleceğiz. altmış, yetmiş iki. ikiye böleceğiz. otuz, otuz altı. ikiye böleceğiz. on beş, on sekiz. ikiye böldük. on beş, dokuz. üçe böldük. beş. Üzerine yazayım şöyle kalın bir şekilde üç. üçe böldük. bir, beş. beşe böldük. bir. Yani bakın ne yapacağız şimdi ekok bulmak için? Bunların hepsini çarpmam gerekecek. Hemen çarpalım bakın. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı üç falan değil de kolay çarpma yaparsanız daha rahat olur. on altı ile şuradaki beşi çarparsam sürekli sorularda karşıma çıkıyor çünkü. on altı ile beşi çarptım. seksen. Bakın şurada da üç kere üç dokuzdu. dokuzda da sekseni çarptım. yedi yüz yirmi. Ha, ben böyle bu şekilde kolayıma geldiği için yapıyorum. Tabii ki de tek tek çarpabilirsiniz. Önemli olan burada bakın altını çizeyim. yedi yüz yirmi santimetreyi bulmak. Biraz önce çubukları ucuca eklemiştik ve bir yerde eşitleneceğinden bahsetmiştik. Bu çubuklar değerli arkadaşlar yedi yüz yirmi santimetrede eşitleniyor. Bakın şurada hemen şunu bir sildim. yedi yüz santimetreden fazla olsun diyordu. Bu şartı da sağladı bakın. yedi yüz santimetreden fazla şartını da sağladı. Sağlamasaydı bunun da katlarını diyelim ki burada bin santimetreden fazla dedi. Ama bizim yedi yüz yirmi bulduk. Ne yapacaktık? Bunu iki ile çarpacaktık ki bin santimetreden fazla olsun şeklinde. Şimdi bakın yedi yüz yirmi santimetre içerisinde kaç tane yeşil tabure var? Bunu bulmamız lazım. Bir tane yeşil taburede otuz, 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 otuz dört ile çarpmıştık bakın. yüz yirmi santimetre ayak yok mu? E, yedi yüz yirminin içinde bakın kaç tane olduğunu bulmak için yüz yirmiye bölersek yedi yüz yirmi bölü yüz yirmi altı tane yeşil taburem oldu. Şimdi kırmızılara bakalım. Yine yedi yüz yirmi santimetre demir çubuğumun boyu. Bunun içerisinde kaç tane kırmızı var bulmak için? E, kırmızılar her birinde yüz kırk dört santimetre ayak kullanmamız gerekiyordu. yedi yüz yirmiyi yüz kırk dörde bölersem bakın beş tane olacak. E, toplam kaç tane tabure kullanmış oldu? Bakın altı yeşil, beş kırmızı, on bir tane tabure bulmuş, yapmış olduk. Cevabımız on bir. Bakın buradaki bölmeler vesaire kafanızı karıştırmasın. Zihinden yapmak için zorlamayın. Önemli olan doğru çözmeniz. Hemen yedi yüz yirmi bölü yüz yirmiyi bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben zihinden yapabiliyorum çünkü bunları çöze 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 artık ezberlemiş kıvama geldik. Ha, tabii ki siz de o kıvama geleceksiniz çözdükçe ama kafanız karıştı. Bazen sınavda, sınavda olacak. Beynimiz durmuş gibi olacak. Hiç zorlamayacağız. Direkt bölme işlemini normal bildiğimiz şeklinde yapacağız. Hemen yedinci sorumuza geçelim. A ve B birer doğal sayıdır. B A ile otuz altının en büyük ortak böleni. Hemen yazalım. Bakın bunun altını da çizmeyeceğiz. B A ile otuz altının en büyük ortak böleni yani E B O B'uymuş. iki ile dördün ise en küçük ortak katı. Yine B'den bahsediyor bakın, ayrı bir şey koymamış. iki ile dördün en küçük ortak katı yani ekok olduğunu söylemiş. Bu şekilde yazarsanız daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Buna göre A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şıklardan deneme sorusu. Şimdi önce şuna bakalım. iki ile dördün ekoku. E, iki ile dördün ekoku birbirinin katı olan sayılarda konu tekrarda yapmış oluyoruz bakın böyle. iki, dört birbirinin katı olan sayılar. dört ikinin iki katı. Birbirinin katı olan sayılarda ekok büyük olan sayıya eşit olurdu. Yani bunların ekoku dört. Ha bizim kuralları ezberlememize gerek var mı? İşimize yarar diye ezbere biliyoruz. Yoksa biz ekoku tabii ki de nasıl buluyoruz? iki ve dördü bölme algoritmasıyla yardımıyla bakın. ikiye böldüm bir, iki. ikiye böldüm bir. iki kere iki dört. Bakın buradan da görülüyor. Ekok dört. Bunun cevabı neye eşit olacaktı? B'ye. Demek ki B'miz dörtmüş. B yerine dördü yazdım. Şimdi A ile otuz altının E B O B'unun dört çıkması lazım. Yani bu ne demek? A ile otuz altının en büyük ortak böleni dört olacak demek. Şimdi şıklardan gidebiliriz. Yalnız bakın her seferinde şöyle yaparsanız doğru bir yanlışlık yok. İşte A yirmi olsa, A yirmi olsa diğeri de otuz altı idi. Bölme algoritmasını çizip en büyük ortak böleni dört mü diye bakarsanız doğru cevaba ulaşırsınız. Ama bu birazcık daha uzun sürer. Yanlış demiyorum kesinlikle, tabii ki yapacaksınız ama uzun sürer. Ne yapabiliriz? Şıklara bir göz gezdirelim. Şimdi otuz altının içerisinde dört var, iki var, altı var, dokuz var vesaire. Bunların arasında en büyük ortak bölenleri dört olması lazım A ile. A'nın dörtten büyük olan ortak bölenleri olmaması lazım. Bakın yani şu altı, dokuz, iki bunlara sahip olmaması lazım. E B şıkkı direkt parlıyor bakın. B'nin içerisinde altı yok mu? E otuz altının içerisinde de altı var. E bunların en büyük ortak böleni altı oldu. dört olmamış oldu. Doğru cevabımız B şıkkı. E ama tabii ki dediğim gibi bakın. Baktığınız şıklar dikkatinizi çekmedi. O zaman böleceğiz arkadaşlar. Bakın yirmi dört ve A'yı da kaç? Pardon, diğeri de neydi? otuz altı idi. Böldük. ikiye böldük. on iki, on sekiz. ikiye böldük. altı, dokuz. ikiye böldük. üç, dokuz. üçe böldük. bir, üç. üçe böldük. bir. Böyle ama ne yapmadık? Bir saniye, ne yapmadık? Tabii ki EBOB bulurken yıldız koymamız gerekiyordu. Şurada bir yıldız var. İkisini birden böldü. Şurada bir yıldız var ya da bir işaret koyun. İkisini birden böldü. Bakın bu bölmedi. Bunda yok. Şu böldü var. Şimdi ne yapacağız? Bakın iki, iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Aslında yirmi dört verirsek A'ya yirmi dört ile otuz altının EBOB'u neymiş arkadaşlar? Bakın on ikiymiş. Bizden dört olmasını istiyordu. Bu yüzden yirmi dört olamaz diyeceğiz. Hemen geçelim yeni sorumuza. K asal olmayan bir doğal sayıdır. K'nin asal çarpanlarının toplamı on dokuz olduğuna göre K'nin alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir? Bakın iki tane önemli kısım var. Bir, asal çarpanlarının toplamını vermiş on dokuz. Diğeri de K'nin alabileceği en küçük değeri soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın en küçük değer dediği için şıklardan deneyeceğiz. Fakat gidip de A'dan başlayamam. Küçük dediği için küçük olan sayıdan denemeye başlıyorum. Şimdi öncelikle on sekizi kontrol ettik. K asal olmayan bir sayıydı. on sekiz de asal değil. ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya bölünüyor, dokuza bölünüyor. Bir sürü bölüneni var. Şimdi asal çarpanlarının toplamı on dokuz olsun diyor. Hemen asal çarpanlarına bakıyorum bakın. ikiye böldüm dokuz. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Şimdi asal çarpanı iki ve üç topladığım zaman beş yapacak. Denizde olamaz. otuz dörde bakıyorum. ikiye böldüm on yedi. on yedi bildiğiniz gibi asal bir sayı. on yediye böldük bir. iki ve on yediymiş asal çarpanları, topladığımız zaman on dokuz. Sağladı mı? Bakın on dokuz olsun diyordu zaten. Sağladı. O zaman doğru cevabımız C. Bakın arkadaşlar bunlar milli eğitim sormuş bunları. Yine sorabilir. Bakın hatta içinizden bazıları şunu diyordur. Ya ne kadar kolay soruymuş. Keşke bize de sorsa. Gelmeyecek diye bir şey yok. Kaldı ki sınavdan sonra şunu diyeceksiniz. Biz bu soruları, bu soruları daha önce çözmüş gibiyiz. Biz bu soruları rahatça çözüyoruz. Bunlar keşke gelsin diyorduk ama bize de geldi diyeceksiniz. Bunu da Haziran ayında göreceğiz. Hemen geçelim yeni sorumuza.
üç yüz altmış sayısının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Asal çarpanların çarpımı demiş. E, basitçe asal çarpan algoritmasıyla üç yüz altmışı ayıracağız. ikiye böldük yüz seksen, ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Şimdi bunları tek tek çarpacağız. Bakın üç tane iki var. iki üzeri üç, iki tane üç var. üç üzeri iki, bir tane beş var. beş üzeri bir. Hemen bakın iki üzeri üç, üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir. C şıkkında doğru cevabımız olacak. Bunu şöyle yapan öğrenciler de oluyor. İşte iki üzeri üç sekiz çarpı üç üzeri iki dokuz çarpı beş. Bakın bunları çarptığınız zaman da doğru cevap üç yüz altmış gelir. Ama bakın şıkları tek tek çarpacaksınız. Bir işlem hatası yaparsınız, bir şey olur. Bu şekilde bölme algoritmasıyla yaparsanız daha rahat, daha doğru sonuca ve daha hızlı bir şekilde sonuca gidersiniz. Evet, bu videodaki son soru. N bir doğal sayı olmak üzere üçgen içerisindeki n, bakın şu sembolünün değeri n'nin yani n'in farklı asal çarpanlarının sayısı. Bakın çok önemli. Farklı asal çarpanlarının sayısıdır. Örneğin otuz altının farklı asal çarpan sayısı iki olduğundan otuz altı ikidir. Bir kontrol edelim bakalım ne demek istiyor. otuz altının asal çarpandan bahsettiği için asal çarpan algoritmasıyla yaptım. ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük dokuz, üçe böldük üç, üçe böldük bir. Farklı asal çarpan dediği bakın bir iki var, bir de üç var. Kaç tane sayısı diyor çünkü. iki tane olduğu için eşittir iki demiş. Bu şekilde yapacağız. Şimdi seksen dördü ve on yedinin aynı şekilde değerlerini bulup bunları birbirlerine bölünce doğru cevap çıkacakmış. seksen dörde bakalım. Alt tarafta yapayım. seksen dört ikiye böldük kırk iki, ikiye böldük yirmi bir, üçe böldük yedi, yediye böldük bir. Şimdi farklı dediği için ikiyi bir kere aldım, bir daha almayacağım. iki var, üç var, yedi var. Yani seksen dördün farklı asal çarpanlarının sayısı üç taneymiş. Bakın bir, iki, üç. O zaman seksen dört yerine şuraya geldim. Ya da eşittir diyelim üç bölü on yedinin farklı asal çarpanları. on yediyi yapmak daha kolay çünkü biliyorsunuz on yedi zaten bir asal sayı, sadece kendisine bölünür. on yediye böldük bir. Bir tane asal çarpan sayısı var. bir. üç bölü birden doğru cevabımız üç olacak. Evet arkadaşlar, bitti mi? Bitmedi. Bununla beraber onuncu sorumuzu çözmüş olduk. Ne demiştik? İlk videomda söylemiştim. Toplam bunlar gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın L G S dışında sorduğu elli tane soru var. Kaldı kırk soru. Önce bu kırk soruyu bitireceğiz. Sonra L G S'de çıkmış soruları bitireceğiz ve sonra da zaten sınava hazır olmuş olacağız değerli arkadaşlar. Videomun sonuna geldim. Yine bir nefes veriyoruz. Yine böyle bir ferahlıyoruz, dinleniyoruz ve diğer videoda yine buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.